Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir T Y T bir A Y T sorularına güzel bir T Y T sorusuyla devam ediyoruz. Genleşmesi ihmal edilen K ve L kaplarında sırasıyla sıfır santigrat derece ve dört santigrat derece sıcaklığında sular varken kapların içerisinde X ve Y cisimleri bırakıldığında denge durumları şekildeki gibidir. Suların sıcaklığı bir santigrat derece artırılırsa bir iki üç yargılarından hangileri yanlıştır? X ve Y cisimlerin sıcaklık değişimi ihmal edilecektir. Şimdi arkadaşlar o meşhur grafiği çizelim arkadaşlar. Suyun arkadaşlar yoğunluğunun tabii ki arkadaşlar sıcaklığına bağlı grafiği böyle çizsek. Arkadaşlar suyun sıcaklığı sıfır derece iken e, suyun yoğunluğu yaklaşık arkadaşlar sıfır virgül dokuz kadardır. Peki meşhur artı dört derecede arkadaşlar suyun yoğunluğu maksimum ya da hacmi minimumdur. Peki sıfırdan artı dörde çıkıncaya kadar suyun yoğunluğu azalarak artar. Artı dört derecede suyun yoğunluğu maksimum ve yoğunluğu maksimum olduğu değer birdir. Artı dörtten sonra arkadaşlar suyun yoğunluğu aşağı doğru düşer. Grafiğimiz böyledir. D eşittir M bölü V formülünü burada yazalım. Unutmayalım arkadaşlar, artı dört derecede suyun yoğunluğu maksimum, hacmi de minimum olur. Peki buna göre hangileri yanlıştır? İlk cismi dibe batır. Arkadaşlar ilk cismi suyun içerisinde tabii ki arkadaşlar yoğunlukları askıda olduğu için bunlar birbirine eşit. Peki X cismini sıfır derece değil bir derece artırıp o zaman artı bir derece yaptığımız zaman sıcaklık arttıkça tabii ki maddenin yoğunluğu artar. Suyun yoğunluğu sıfır dokuzdan büyük olur. Suyun yoğunluğu artınca arkadaşlar ilk cismini yukarı doğru çıkartır. İlk cismi dibe doğru batmaz. İlk cismi yüzer. Birinci ifademiz yanlış. iki. Y cismi yüzer. Arkadaşlar Y cisminin bulunduğu suyun yoğunluğu e, sıcaklığı artı dört derecedir. Artı dört derecede suyun yoğunluğu birdir. Peki sıcaklığı artı beş derece yani bir derecede artırınca yo-, sıcaklık arttıkça yoğunluk arkadaşlar düşüyor. Y sıvısının yoğunluğu azaldığı için e, cisim arkadaşlar daha çok bunun içerisine batmış olur. Y cismi yüzmez. Y cismi yine dibe doğru batmıştır. İkinci ifade yanlış. üç. K ve L kaplarında sıvıların yüksekliği artar. Şimdi arkadaşlar K ve L kaplarını ilk önce K kabından başlayalım. Sıvının sıcaklığı sıfır derece artı bir derece yapınca arkadaşlar yoğunluk artıyor. Yoğunluğun arttığı yerde tabii ki hacim azalır. Buradaki suyu ısıttığımız anda yoğunluk artıyor, hacim azalıyor. Hacim azalınca yükseklik tabii ki azalmış oluyor. Peki diğer kaba gidelim. Artı dört derecede yoğunluğu birdi. Peki bu suyu ısıttık, yani bir derece beş derece yaptık. Arkadaşlar ısıtınca sıcaklık artınca yoğunluk azalır. Yoğunluğun azaldığı yerde tabii ki hacim artar. Hacim arttıkça Y sıvısının ya da L kabındaki su yüksekliği artmış olur. Biri azalır, biri artar ama cevap şıkkında K ve L kabların sıvıların yüksekliği ikisi de artar diyor. Bu ifade de yanlış. Cevap şıkkı bir, iki, üç E'dir.
Evet arkadaşlar, A Y T sorumuz O noktası etrafında serbestçe dönen makaraya sarılı ipin ucuna M kütleli P cismi bağlanarak serbest bırakılıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? İpin kütlesi ve kalınlığı ihmal edilmiştir. Arkadaşlar serbest bırakınca tabii ki aşağı doğru ağırlığın etkisiyle hareket eder. Arkadaşlar aşağı doğru hareket edebilmesi için serbest bırakılınca P ağırlığının arkadaşlar yukarıdaki ip gerilmesinden daha büyük olması lazım ki P cismi aşağı doğru hareket etsin. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. İp gerilmesi cismin ağırlığına eşittir. Eğer ip gerilmesi cismin ağırlığına eşit olsaydı serbest bırakınca olduğu yerde dururdu. Arkadaşlar bu cismin aşağı doğru hareket etmesi için P ağırlığı ipteki gerilme kuvvetinin daha büyük olması gerekir. Birinci ifademiz yanlış. iki. Makaranın açısal ivmesi artar. Arkadaşlar açısal ivmeyi birim zamandaki açısal hız değişiminden delta W bölü delta T'den bulabileceğimiz gibi tork'tan da bulabiliriz. Tork eşittir arkadaşlar I eylemsizlik momenti çarpı arkadaşlar açısal ivmedir. Peki tork deyince arkadaşlar şuradaki ipin arkadaşlar dönme noktasına göre bir tork etkisi vardır. Arkadaşlar tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu, İpteki gerilme kuvveti T kadar ve arkadaşlar ipin şuradaki makaranın yarıçapı R kadardır. Cisim aşağı doğru hareket etse ip gerilmesi değişmez. İp gerilmesi daima sabittir. Makaranın da yarıçapı da sabit olduğu için tork değerimiz değişmeyecek. O sabittir. Peki tork değerimiz sabit. Peki I deyince arkadaşlar I dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik momenti diyoruz. Arkadaşlar eylemsizlik momenti makaranın kütlesine bağlı ve arkadaşlar makaranın yarıçapına bağlı. Dönse de makaranın kütlesi değişmiyor. Makaranın yarıçapı değişmediği için I eylemsizlik momenti torku değişmez, sabit kalır. Bunlar sabitse açısal ivme değeri de sabit olmalı. Artar diyor. Bu ifade yanlış. Artık bir tane doğru olsun ve üç. Makaranın açısal momentumu. Arkadaşlar dönen cisimlerin bir L kadarlık açısal momentum vardır. Açısal momentum eşittir L eşittir I çarpı W buradan bulunabileceği gibi ya da L eşittir arkadaşlar M çarpı V çarpı R'den bulunur. Arkadaşlar makaranın kütlesi sabit, makaranın yarıçapı sabit. Peki makara döndükçe hızı arkadaşlar artacağı için açısal momentum değeri artar. Bunu da şuradan yapabiliriz. Arkadaşlar cisim aşağı doğru inince kaybettiği potansiyel enerjinin bir kısmını kendisine kinetik artı arkadaşlar bir de makaraya bir dönme kinetik enerji kazandırır. Arkadaşlar makaranın dönme kinetik enerjisi artıyorsa tabii ki açısal hız değeri artar. Açısal momentum değeri de arkadaşlar buna göre de o da artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı yalnız üç C'dir.